Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yine part üçteyiz. Ee, en son Maviş'le konuşmada kalmıştık. Hadi görevi tamamladın mı?
İşe mi gireceğim?
Aynen, üç farklı işe gir diyor.
Gireyim tamam ya. Maviş bana bize kazık attı.
Ay çok yazık oldu ya.
エレン、今度こそ陸上部に入 ってもらうぞ。
Evet, üç farklı işe girdim.
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
Tamam. İkinci işe de gir. Altın sepetli Çin mantısından bir görev istedi şimdi.
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。
Ama yani ya.
あ。
Şey kim istedi? Kim dedi öyle?
Dur bekle. Üç farklı işe girip tekrar Maviş'in işine mi gireceğiz acaba?
Abi çok saçma ya.
Tamam, tekrar Maviş'in işine gireceğiz galiba.
Sen başka kime girdin iş?
Ben tilkiye girdim. Bir de mantıya girdim. Bir de bankaya, bankacılığa girdim.
Ben bankaya girdim. Şimdi tilkiye giriyorum. Bir de suşiye girdim. Allah Allah. Artık lan maaş yoksa bize kazık mı attı?
Tamam. Maviş bize kazık attı. Arkadaşlar Maviş'in bize kazık attığını düşünüyorsanız abone olun. Eğer düşünmüyorsanız like atın.
Lan kazıkladı valla. Kazıkladı ya. Abi kazıkladı bu bizi.
Evet arkadaşlar. Bu bizi kazıkladı.
Kaz Arkadaşlar sakın bu mavişe inanmayın. Üç farklı göreve gir dedi. Sinir oldum ya. Tamam. Üç kişiyle konuş diyor.
Ben görev aldım mı ondan?
Aldım. Mecbur. Maviş yoksa atıyor seni. Arkadaşlar Maviş bizi sattı. Arkadaşlar çok üzüldüm var ya. Maviş'in böyle bir şey yapacağını düşünseydim girmezdim.
Aga be Maviş.
Kazıkladı lan. Kazık yedik.
E yine üç farklı işe girdi diyor. Ben ne yapalım bu işten?
Tövbe tövbe.
Hadi ya. Lan tur rehberi olduk. Onda da rezil olduk ya. Üç farklı işe gir diyor. Ya ben pisiciğin şeyine gireceğim.
Ne?
Kaslı kedinin spor salonuna gideceğim. Geliyor mu?
Geleceğim.
Yani Maviş'in bizi kazıklaması çok üzdü beni.
Ve kaslı kediye doğru gidiyoruz.
Bakalım kaslı kedi arkadaşlar bizi dolandıracak mı? Bizim, bizim hiçbir işimiz sağlam olamadı he.
Herkes de, herkes de bizi dolandırıyor.
Aynen. Zeynep bıktım diyor. Lan. Beni işe al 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 al. Beni işe al. Hadi beni işe al. Lan alın beni işe. Lan ponçik kedi nerede? Beni işe alın. Oğlum buraya kimse bakmıyor. Ponçik kedi. Oha. Beni işe al. Evet, beni işe aldı. Eğitmen oldum. Ronnie eğitmen oldum.
Gerçekten mi?
Evet gel. Lan kokuyor. Yaklaşma bana, kokuyorum bak. <laughs>
Lan,
Kokuyorum.
lan beni işe alın.
Ben de yapmamıştım.
Beni işe al. İş. Sen nereden işe girdin?
Bak burada benim olduğum yerden kedi var ya bir tane. O kediyle konuş.
Evli kedi.
Ve ama çok kötü kokacaksın, haberin olsun.
Lan. Okuyorum, yaklaşma.
<laughs> Oğlum ben de öyleyim. Ne zaman bize görev verecek ya bu? Tamam. Temizlik görevlinin spor salonu ekipmanlarını temizleme.
Ya biz kokmuyormuşuz. Temizlik ürünleri kokuyormuş.
Aa, gel lan buraya. Boş eldivenim var.
Kaslı kediye vuracağım, ne yapacak? Bir şey yapar mı?
<laughs> Kovar herhalde seni.
Yok, olmuyor.
Tamam, temizlik ürününü nereden bulacağız?
Bilmem.
Temizlik ürünü. Burada mısın? Evet, benim temizlik ürünü istemem. Açın kapıyı, temizlik ürünü verin. Yoksa hepinizi yumruk ederim. Ulan. Hadi, temizlik ürünü, tuvalet var burada. Aa, spor alanının kaslı kedi bir şey yazdı mesaj.
Ya ben de kokuyorum.
Lan sen, bence biz kokuyoruz.
Biz kokuyoruz evet.
Ya bence biz kokuyoruz.
Form, form, for, formun, formun, formunun mükemmel ötesi önemlidir. Mal kullanan birine yardım et.
Abi ama
Temizlik ürünü mü?
temizlik ürünü nerede? He buldum. He buldum buldum. Aa evet temizledim bak.
Nereden?
Aa ben buldum lan. İşi çözdüm. Tamam oldu.
Lan bu kadar mıydı?
O. Abi çok kolaymış. Roni yardım et. Azıcık yardım et.
Lan bende temizliği yok. Lan bu temizleme değil mi?
Hadi hadi. Roni kokutmuşsun hemen orayı ya. Sil hemen. Lan benim oturduğum yerde kokmuş. Lan biz sporcuyuz diye böyle mi oluyor?
Lan.
Çık lan oradan. Temizle temizle. Hey bırak bunu. Lan hemen kokuyor ya. Bu nasıl iş?
Temizledik al.
Lan bir de dur burger diyor be. Burger ne?
İşten kavur bence.
Oğlum bu nasıl pis bir şey? Temizle temizle temizle. Bakın.
Lan her yer kokuyor.
Ya. Ya. Hadi dur ben.
Biraz da gözüne sıkayım şundan.
Ah. Evet, görev ver bana.
Buna da sıkacağım.
Ekipman kullan.
Çok kokuyorsun.
Oğlum çok kolay görevler veriyor bu.
Kedilerin en temiz hayvanların biri olması gerekiyor. İtibarımı zedelemeyi riske atamam. Gidip biraz ekipman... Ya yine mi? Az önce yaptık ya.
Ben yap. Ben şey bana dedi ki e, adı neydi lan? E, bana bir tane eşya kullan dedi.
Bana yine ekipmanları temizle dedi.
Ben eşyaları kaldırdım. Sizinle bir ilgilenirim. Abi bence arkadaşlar en iyi iş neydi? Çektiğimiz bu üç parttan en iyi iş neydi? Yorumlara yazın.
Yorum. Evet.
Roni sence en iyisi neydi?
Bilmem.
Ya bence şu an olduğumuz iş çok güzel.
Bence de en güzeli bu bence. En iyisi en kötüsünü yazın. Bence özel bir düşünce olarak en kötüsü tilki, en iyisi bu işte.
Aynen. Çünkü acayip kedi, e, tilki bizi dolandırdı. Kaç?
Tilki ya da mavişten en kötüsü ikisinden biri.
Söyleyeyim mi tilki? Tilki,
Arkadaşlar Zeynep'in de bir önerisi var.
Mavişte.
Söyle Zeynep.
tilki zengin olmak istemiş.
Aynen, tilki zengin olmak için bizi çalıştırdı. Sonra sattı bizi.
Ama sonra biz tilkiyi bulduk ve til, tilki, tilkiye bir şey yapmadık.
Ama oğlum biz niye yapmadık tilkiye? Aa, birine spor salonundan içecek ver dedi.
Ne, ne diyor? Kasiyer mi olacağım?
Lan kasiyer mi olacağım?
Lan ben kasiyer olacağım.
Görev tamamlandı.
Lan sadece bir ilgilene bastım o kadar. Görev tamamlandı.
Ee, gazoz vereyim ben. Abime. Çık. Böyle bak çık buna e, vermem gerek bunu.
Abi kedi de mi bizi dolandırdı? Vermiyor görev.
Nasıl? O da mı bizi dolandırdı?
Arkadaşlar sözümüzü geri çekiyoruz. Bizi dolandırdı. Para bitirmek için gazoz istiyor. Sinirlendim bak. Sinirlendim. Kedi. Kedi bizi, beni sinirlendirdin. Asabımı bozma.
Bak bu işten çıkarız kedi.
Bak dükkanını başınız, başına yıkarız he.
Tamam mı?
Senin ensene yapışırız. Buradan seni geri götürmeyiz he. Oğlum adam bize görev vermiyor.
Güneşin altında uyuklanmaya zaman yok. Müşterinin susuz kalmamasına birine spor salonundan içecek ver. Ben mi?
Ben verdim.
Tamam.
Ama kabul etmiyor. Gel yeni işte çalışalım. İstifamı veriyorum ve başına yıkacağım bu dükkanı he, haberin olsun. Roni gel çık. Bak kedi se senin başına yıkarım burayı.
Al sana vereyim ister.
Roni geliyor mu? Ben şeye gidiyorum. İşaretlediğim konuma gel işte. Bildin mi?
Hı?
Abi gördün mü ya? Arkadaşlar e, yorumlara kedi yazmayın. Kedi bize iş vermiyor. Ya beğendiğinizi yazın. Artık biz karışamayız. Beğendiğinizi yazın. Burası Roni.
Anladım.
Gel. Gir içeri. Beni işe al. Beni işe al.
Abone olup, abone olup like atıp yorum atarsanız çok mutlu oluruz, yine söyleyeyim.
Evet. Allah'ım beni işe. Bir tane sakızdan zarar gelmez.
Abur cubur alayım.
Tamam beni işe aldı.
Lan bok şeylerini çöpe at.
Oğlum hala boksör gibi davranıyorum.
Bok. Hemen oradan o bok şeyini almalıyım.
Neden?
Çünkü istiyorum.
Sen niye attın ki çöpe?
Yanlışlıkla attım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi burada çalışacağız. En sevdiğiniz işi yorumlara yazın. Lan iş vermiyor bana.
Bak. Bak bak. Duvarı temizliyorum bak. Abur cubur adam, senin için duvarları temizliyorum bak. Yapmadığımı bırakmadım, hadi. Ver işi. Öyle, sen neredesin şu an?
Ben boks şeyini almaya gidiyorum. Tekrar.
Oğlum ne yapacağım bok şeyini?
Abur cubur adama vuracağım.
Ben vurdum da beni dolandırdı.
Ne yaptım? Ne yaptı da dolandırdı?
Vur vur vur. Lan görev vermiyor abur cubur adam. Arkadaşlar heh, verdi verdi. Roni sen benim şeyimi mi? Lan yazar kaya ne?
Evet ben götürüyorum.
Yazar kaya ne?
Spor salonu.
Arkadaşlar sinema salonundayım. Sinema salonunu temizliyorum. Lan niye bu kadar dağıttınız? Lan yedi poşet çöp çıktı. Evet. Şimdi bunları çöpe atmak gerek.
Adam daha yeni siyasi şeyde
Lan çöpe atılmıyor mu? Ee, şey, dolandırıldık Roni.
yıldız falan.
Nasıl yani?
Ab abur cubur adam para vermiyor.
Emine Memine açtı sonradan.
Tamam, dolandırıldık o zaman.
Evet arkadaşlar, e, bu oynadığımızdan beri bir kere bile otomatik bir iş lan işe giremedik. Beğendiğimiz bir iş olmadı. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.